Evet arkadaşlar, şöyle çarşı merkezi gezelim şimdi. Plaka üç bin sıfır altı plaka hiç açık düşerse düş. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an Marmaris merkeze doğru ilerliyoruz. Yavaş yavaş adım adım size Marmaris'i tanıtalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oo, güzel bir kalabalık, güzel bir ortam var arkadaşlar. Yavaşça gezelim. Hem çevre bilgimiz olsun arkadaşlar. Yurt dışından gelecek olan turist misafirlerimiz de benimle birlikte Marmaris'i gezmiş gibi hissedebilirler. Evet, Marmaris güzel. Hava da fena değil. Ne soğuk ne sıcak. Ilıman bir ortam. Ama trafik çok e, bu, bu süreçte biraz iyi, keyifli. Aslında trafiğin böyle olması da benim hoşuma gidiyor bir taraftan. Niye? Kalabalık olduğu zaman video izlemek de keyifli oluyor arkadaşlar.